Batman, Earth 22 adlı alternatif bir evrende Joker'i öldürdüğünde Joker'in ölmeden önce serbest bıraktığı özel bir toksin ona bulaşır. Bu toksin Batman'in zihnini yavaş yavaş değiştirir, onun ahlaki sınırlarını siler ve Joker'in psikopatça bakış açısını kendi stratejik dehasıyla birleştirir. Başta kendine hakim olmaya çalışsa da sonunda deliliğe tamamen teslim olur. Önce Robin'i, ardından Bat Family'nin geri kalanını öldürerek Gotham'ın tek hakimi olur. Şehri bir korku diyarına çevirir ve Superman'le diğer kahramanları da öldürerek dünyayı ele geçirir. Ancak bu onun için yeterli değildir. Dark Multiverse'ün en korkutucu varlıklarından biri olan Barbatos'la ittifak kurar ve kendi gibi karanlık Batman'lerden oluşan bir orduyla ana DC evrenini fethetmeye girişir. Ana evrene geldiğinde The Batman Who Laughs, Bruce Wayne'in zihnine oyunlar oynamaya başlar ve onu da kendisi gibi bir varlığa dönüştürmeye çalışır. Gotham'ı tamamen ele geçirmek için başka bir ölümcül versiyonu olan Grim Knight'la işbirliği yapar. Grim Knight, Batman'in en acımasız versiyonlarından biridir ve silah kullanmaktan çekinmez. Batman onunla başa çıkabilmek için Joker ile zoraki bir ittifak kurar. The Batman Who Laughs'ı durdurmak için kendini Joker'in kanıyla zehirleyerek toksinin etkisini geciktirir. Uzun bir mücadeleden sonra Batman, The Batman Who Laughs'ı yenmeyi başarır. Ancak bu zafer kısa süreli olur çünkü o ölmeden önce başka bir plan yapmıştır. Daha sonra Death Metal serisinde The Batman Who Laughs, Dr. Manhattan'ın güçlerini ele geçirerek The Darkest Knight adlı yeni ve daha güçlü bir forma dönüşür. Artık sadece bir varlık veya kişi değil, tüm gerçekliği manipüle edebilen bir tanrı haline gelir. Amacı tüm çoklu evreni yok edip yerine kendi karanlık düzenini kurmaktır.